Son dakika gelişmesi var. 2024 YKS sınav giriş yerleri açıklandı. ÖSYM uyardı. Sınav giriş belgesinde bu hatayı yapmayın. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2024 YKS sınavına artık az bir zaman kaldı ve çalışmalarda sona geliyoruz. ÖSYM flash bir açıklama yaptı ve YKS sınav giriş yerlerini açıkladı. Giriş belgesini nereden alacağız? Renkli olmak zorunda mı? Ve ÖSYM'nin 3 milyon adayı uyardığı bir son dakika gelişmesi de var. Onu da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Başlamadan YKS ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. YKS sınav giriş belgesini sorgulama işlemini ÖSYM aday işlemleri sayfasından TC kimlik numaranız ve şifreniz ile birlikte yapabilirsiniz ve oradan sınav giriş belgesinin çıktısını alabilirsiniz. Giriş belgesinin renkli ya da siyah beyaz olması fark etmiyor. Önemli olan belge üzerinde bulunan fotoğrafınızın görünür olması. Sınav giriş belgesini yanlarında bulundurmayan adaylar sınav binasına alınmıyor. Unutmayın. Ben yedekli çıkartın diyorum. Kolay bulabileceğiniz bir yerde kimliğinizle beraber bir dosya yapın, koyun ve saklayın. Sınav sabahı giriş belgesi nerede, kimlik nerede diye bir telaşla yaşamayın değerli arkadaşlar. ÖSYM uyardı dedik, hemen söyleyelim. ÖSYM belgenin ön yüzündeki ÖSYM tarafından belirlenmiş bilgiler hariç ön ve arka yüzünde herhangi bir yazı, resim, işaret ve benzeri bulunduğu takdirde adayın sınavı geçersiz sayılacaktır uyarısını da yapıyor ama dikkat edin, karalama vesaire yapmayın arkadaşlar. Sınava gireceğiniz okulu mutlaka önceden gidin görün. Toplu ulaşım ile nasıl gidilir, özel araçla nasıl gidilir, trafik oluyor mu gibi ayrıntılara bakın. Sınav günü bunların stresini yaşamayın. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.